Osmanlı Devleti'nde ünlü bilim adamları. Matematik ve astronomi. Ali Kuşçu, Fatih döneminin meşhur matematikçisi olup İran'dan Semerkant davet edilmiştir. Uluğ Bey'in öğrencisidir. Takiyüddin Osmanlı'da İstanbul ilk gözlemevini açmıştır. 3. Murat dönemi. Matrakçı Nasuh, Kanuni döneminin ünlü minyatürcüsüdür. Matematik ve astronomi alanında çalışmalar yapmıştır. Hezarfen Ahmet Çelebi, Galata Kulesi'nden yapay kanat takıp uçuş denemesi yapan ilk kişidir. Lagari Çelebi, Osmanlı Devleti'nde ilk roket uçuşu denemesi yapan bilim adamıdır. Tıp, Akşemseddin, Fatih'in hocası olup mikrobiyolojinin babası kabul edilir. Sabuncuoğlu Şerafettin, Fatih döneminde yaşamış önemli bir cerrahtır. Türk plastik cerrahisinin babası kabul edilir. Eserleri arasında Cerrahiyetül Haniye ve Mücerrebname vardır. Altunizade, Fatih döneminde yaşamış ve üroloji alanında çalışmalar yapmıştır. Ahi Çelebi, Fatih döneminde böbrek taşları alanında çalışmaları olmuştur. Tarih. Naima Efendi, ilk Osmanlı vakanüvisidir. Osmanlı Devleti'nde resmi tarih yazarlarına vakanüvis denir. Vakanüvislik kurumu 18. yüzyılda başlamıştır. Abdurrahman Şeref, Osmanlı Devleti'nde son vakanüvisttir. Ahmet Cevdet Paşa, 19. yüzyılda yaşamış ünlü devlet adamı ve tarihçidir. İlk Osmanlı Medeni Kanunu olan Mecelle'nin komisyon başkanlığını yapmış olan Ahmet Cevdet Paşa'nın en önemli eseri Tarih Cevdet'tir. Aşık Paşazade, Tevarih Al adlı kitabıyla tanınan ünlü tarihçidir. Tursun Bey, Tarih Evu Feth adlı eserinde Fatih ve II. Bayezid dönemlerini anlatır. İdris Bitlisi, Heşt Behişt, 8 Cennet adlı eserinde 8 Osmanlı padişahını anlatır. Hoca Saadettin, Tacü't Tevarih adlı eseriyle tanınan ünlü tarihçidir. Taşköprülüzade Ahmet, Osmanlı Devleti'nin ilk bilim tarihçisi olarak kabul edilir. Sorular ve cevaplar. Soru: Osmanlı'da ilk gözlemevini kim açmıştır? Cevap: Takiyüddin açmıştır. Soru: Galata Kulesi'nden yapay kanat takarak uçuş denemesi yapan kimdir? Cevap: Hezarfen Ahmet Çelebi'dir. Soru: Osmanlı Devleti'nde ilk roket uçuşu denemesi yapan bilim adamı kimdir? Cevap: Lagari Çelebi'dir. Soru: Fatih döneminin meşhur matematikçisi kimdir? Cevap: Ali Kuşçu'dur. Soru: Mikrobiyolojinin babası olarak kabul edilen bilim adamı kimdir? Cevap: Akşemseddin'dir. Soru: Türk plastik cerrahisinin babası olarak kabul edilen kimdir? Cevap: Sabuncuoğlu Şerafettin'dir. Soru: İlk Osmanlı vakanüvisi kimdir? Cevap: Naima Efendi'dir. Soru: Osmanlı Devleti'nde son vakanüvis kimdir? Cevap: Abdurrahman Şeref'tir. Soru: Tevarih Al adlı kitabıyla bilinen tarihçi kimdir? Cevap: Aşık Paşazade'dir. Soru: Heşt Behişt adlı eserinde 8 Osmanlı padişahını anlatan tarihçi kimdir? Cevap: İdris Bitlisi'dir.